Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes K. Bugün sizlerle birlikte Ice Scream altı Friends oynayacağız arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar ve Instagram'dan takip edebilirsiniz arkadaşlar. O zaman videoya geçelim arkadaşlar. Instagram adresim aşağıda arkadaşlar, açıklamalarda Facebook adresim. Oradan takip edebilirsiniz arkadaşlar. O zaman başlayalım oyuna. Arkadaşlar oyunu yeni başladım yani. İlk, hiç oynamadım. E, o yüzden hayalet modda oynayacağım. Oyuna bir ön inceleme bakacağım arkadaşlar. Başlayalım. Şöyle. Reklam çıktı. Güzel. Evet. Arkadaşlar ilk defa oynadığım için hayalet modda oynayacağım. O yüzden oyuna ön, ön inceleme falan yapacağım işte. Bakacağım oyuna. Şu an e, video yani introyu gösteriyor. İzleyelim bakalım. Ya da geçelim ya. Tamamdır. Bakalım e, güzel mi değil mi? Şöyle. Ne oldu lan? Şu an hayalet moddayız, doğru. Olsa bile görmüyor bizi arkadaşlar. Geldik. Şöyle. Çok hızlı. O. Şöyle. Okey. Yani şöyle bakalım. Açılmıyor. İşçiler falan var. Açalım. Bir bok yok ya. Bir şey yok. Yok. Bir şey yok. İşçi var. Şaşırdı. Ne garip bir şeymiş.
Reklam. Arkadaşlar yeniden başladım. Çünkü oyun bir hata verdi. O zaman gidelim şöyle bir. Neyse şöyle ileri doğru gidelim arkadaşlar. O. Tam böyleymiş. Aga be. Değişiyor muyuz? Anladım. Okey. Şu düğmeye basabiliyor muyuz? Yok. Böyle silah alalım. Abi buralar neler dönüyor böyle? Oo. Hackerlık yapılıyor. Arkadaşlar hackerlık yapılıyor. Harbi diyorum. Hackerlık yapılıyor.
O zaman reklama geçelim. Evet arkadaşlar, şu an interneti kapattım, oynuyorum. İnternet açıktı. Burada hackerlık yapılıyor galiba. Yazılım falan. Olabilir. Aa, burada bant var. Ne alaka bu? Oyunda hiçbir şey bilmiyorum abi. İlk defa oynuyorum. altı yani altıncısını oynuyorum ilk defa. altı Friends galiba, evet arkadaşlar. Şöyle aşağı inelim. Şunu bırakalım. Gidelim şöyle. O açılmıyor bura. Kapılar açılıyor. Böyle böyle. Çocukları buraya kilitliyorlar arkadaşlar. Rod. Korkunç dondurmacı kilitliyor burayı. Şöyle. Şifreyi bulmamız lazım. Arkadaşlar şöyle bir Rod'un e, böyle şey var. Sinema gibi bir şey arkadaşlar. Bu sinema gibi bir şey. Baksanıza motosikleti falan var. Müze gibi bir şey. Güzel yani. Arkadaşlar. Oo, bu ne? Oo, burada bir şeyler olmuş. Ön inceleme arkadaşlar bu. Oo. Vaa, burada ne var? Dondurmalı gibi bardak bir şey var. Şekerleme kutusu var. Yani sakız kutusu. Burada bir robotumuz var. Burası kapalı. Şöyle bir gidelim. Kutuyu açalım bir. Bir şey yok. Şurada bir kapı açılmıyor, kilitli. Anahtar lazım burada galiba. Evet. Açılıyor bura. Robotumuz var. Kukla. İşçilerimiz var. Şöyle. Buradan gidiliyor. Baksana. Çok saçma bir oyun ya. Baksanıza. Reklam reklam gibi duruyor. Evet, reklamı kapattık. İnterneti kapatıyorum, reklam giriyor arkadaşlar. Özür dilerim size.
Böyle var. Şurada bir şeylik vardı ya. Aynen. Şurada bir şey. Kapıyı kapatıyorlar bak bak. Adamlara bak ya. Şöyle. Burada bir şifre gibi bir şey var ya. Açılmıyor ama. Burada bir kutumuz var. Aa, burada bir şey var. Girelim. Ne oluyor yani? Bunu biliyoruz. Şöyle. Oo. Şöyle açılmıyordu. Kapı zaten açılmıyordu. Böyle. Saçmalanmış ya. Baksanıza abi. Labirent gibi bir yer yani. Yine aynı yere çıkıyor. Farklı bir şeylik yok. Baksanıza. Şöyle. O, orada kapı var. Güzel. Aa, yine aynı yer. Şöyle gidelim bir. Motosiklet yeri. Buralar nere böyle arkadaşlar? Abi sanki burası sinema gibi bir yer ya. Müze gibi bir şey. Burada işçiler falan çalışıyor arkadaşlar galiba. Öyle bir şey olması lazım. Hadi bakayım. Burada dondurma var. Ice cream. Ne alaka bu? Tablolara dokunabiliyor muyuz? Bizim buradan çıkmamız lazım abi ya. Labirente girdik. Şurada kapı var zaten biliyoruz. Şöyle. Motosikletimiz var zaten. Abi burası labirent gibi bir yer ya. Şöyle gidelim. Yine aynı yer. Şöyle yapacağız ya. Mecbur. Sonunda oradan çıktık. Şöyle bir gidelim yukarı.
Burada bir şeylik var mı? Yok. Şöyle gidelim. Aa, buraya gelmiştik zaten. Böyle kapı var. Böyle böyle. Abi ne oluyor? Böyle kutular var. Başka bir şey yok. Kendimizi kilitliyoruz sadece. Burada kit şey kapanmış, kapatmışlar. Şöyle bir kapımız var. O asansör gibi bir yer gibi ama o. Okey. Biz nereye geldik böyle? O Rod var. Rod burada, Rod var. Aga nasıl alınıyor bu? Neyse. Rod'a bak. Arabayı tamir ediyor arkadaşlar. Önceliğimiz bu kadardı arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açabilirsiniz. Rod orada. Böyle. Instagram'dan, Facebook'tan daha görebilirsiniz arkadaşlar. Twitter. Aa. O zaman videoyu bitirelim arkadaşlar. Bay bay.